Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ee, ölü yarpak nasıl atılır onu öğreteceğim size. İlk öncesiyle e, bir karakter seçin antrenman modunda. Ölü yarpa olsun. Ben Ronaldo biliyorum. Siz başkasını biliyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben Ronaldo seçtim. Şimdi nasıl çekiliyor? O, e, montajda göstereceğim size nasıl çektiğimi. Dümdüz saç çekiyorsun sadece. Hop girdi gördüğünüz gibi. Nasıl çektim biliyor musunuz? Güzel bir atan varsa atın işte ondan. Ben bir daha çekeyim. İnşallah bu sefer as ya gitmedi. Oo gitti lan ölü yarpak as ya. Güzel gitti. E, arada sırada gidiyor, arada sırada gitmiyor. İşte sizin elinizin ayarına kalmış. Ha, her türlü atabiliyorsunuz. Sadece e, biraz alttan ya da yukarıdan telefonun e, dümdüz saç çekeceksiniz ve öyle yapacaksınız ki ölü yarpak hızlı gitsin ve güzel gitsin. Bak gitti ama kapıya gitmedi. O yüzden kötü oldu bu. Bir iki kere de deneyeceğim. Bir tane de öylesine serbest vuruş nasıl atılır Ronaldo'yla onu öğretirim belki. Messi ile de gö- göstermek isterim ama öylesine bir aa bak yine gitti gördüğünüz gibi. Donnarumma e, dondu kaldı. Ah be, eski Ronaldo olsa var ya. Şimdi bir daha biraz daha uzaktan deneyeceğim. Çünkü her zaman yakında deniyorum da az ya gitmedi gibi ama gidebilir. Anasını arvadını ya gitti gördüğünüz gibi. Biraz daha yandan yaparsam bence e, atabilirim. Ronaldo çünkü ölü yarpağı nedense o ayağıyla, o ayağıyla, ayağıyla çekiyor. O da yan tarafa gidiyor. Ben de anlamadım. Anas, oha git güzel gitti de kapıya doğru gitmiyor. Onda biraz yana çekelim. E, doksanlığa gitsin. Biraz yana çek. Aynen böyle. İnşallah ölü yarpa gider ya bu. Aynen kardeşim. Bir tane de e, var. O da böyle çekiyor bak. Böyle yapıyorsunuz. Şlak şlak. Gitti mi? İşte Ronaldo'nun bir tane vuruşu var, belki bilirsiniz. Sanki eski bir vuruş da bilmiyorum, hatırlamıyorum, unuttum ben. Şu yana çekelim biraz. Ramos'un üzerinden atabilir miyim? Olmadı. Ama güzel gitti yani. Ölü yarpak nasıl atılır öğrenmişsinizdir belki. Bir daha çekeceğim bakalım. O şlaks. Ya gitmedi gitmedi. Dediğim iki tane yöntem var bak. Biri şu en alttan çekiyorsun. Diğeri ise onun biraz üstünden çekiyorsun. Çünkü e, diğerinde yavaş gidiyor, birinde e, güzel gidiyor yani az önce çektiğim gibi. Yavaş giden Kaleci yani her zaman yakalıyor. Benim taktiğimle yani hiçbir zaman kaleci yakalayamıyor ama. Yavaş orta tempte yani. Hızlı da çekmeyeceksin, yavaş da çekmeyeceksin. Öyle yapacaksın ki yani elinin ayarıyla. Öyle yapak güzel gitsin, bir de hızlı gitsin. Senin elinin ayarına kalmış o. Eğer kötü çekersen bok olur gider. Bak yine gitti, olmadı. Biraz yana çekelim yine her zamanki gibi. Bir tane daha yöntem var da onu yapamıyoruz işte. Bu son bir, bir iki tane daha yapacağım. İnşallah gider bu. Gitti sanki hatta. Oğlum niye öyle yapak gitmedi? Öyle, öyle yapak giderse var ya of. Güzel olurdu. Bakalım bir daha deneyeceğiz. Bak elimin ayarı yok diye her zaman atamıyorum ya. İnşallah gider bu. Oğlum niye öyle yapak gitmiyor? Salak mısın Ronaldo? Şaka. Şöyle bak yandan yapıyorsunuz. Bak bir tane daha yöntem var. Bu doksan, yan taraftaki doksanlığa gidiyor. Bak diğer ayarla atacak. Bak, öyle yapak atan ayarla değil. Bunu biraz uzaktan atacağım bir dakika. Biraz daha uzağa yapalım. Bunu bir tane deneyelim bir. Geçen attıydım. Gitti doksanlığa var ya. Kalecinin eline çarptı böyle. Aa, Ronaldo Messi'nin kafasının üzerine gider mi? Gitti. Biraz daha böyle yapalım. Yerini bulmak gerekiyor. Onun bir tane yeri var. At, Ronaldo gerçek hayatta da attı onu. Attığımda belki öğrenirsiniz. İnşallah gider bu. Güzel çizdim. Oy bak şu doksanlıya gidiyordu ya. Bir tane, bir iki tane daha bunu atayım. İnşallah Bruno Fernandes'e geçmez ya. Geçmedi. Şöyle yapacağız. Messi'nin üzerinden. Heh. Güzel geçecektim sanki. Ya Donnarumma'nın eline, eline verdi ya. <laughs> Bruh. Bakalım bir daha deneyeceğiz. Şu Messi'ni yine söyleyeyim. Ee, şu yan tarafa Messi'ni tak. Ya kalecinin üzerine attım ya. Zaten üzerine atmasam da atsam da aynıymış. Şu tarafa böyle yapalım bir. Bu olabilir bence. Bu olabilir. Messi'nin yine üzerinden attım. Yine kalecinin üzerine attım. Kaleci öldü. Heh. Ayar verdik. Şöyle yapıyoruz. Böyle böyle. Yani gitmedi bence. Ya yakalıyor ya. Biraz daha böyle yapalım. Biraz yakına gelelim. Biraz daha gelirsem hatta Mbappe'nin üzerine atabilir miyim? Bak böyle. Böyle böyle. Çok çok yükseğe attım. Biraz daha ortaya gelelim.
Bu olabilir, olabilir. Şöyle şöyle. Ya doksanlıya gitmiyor ya. Şu ay böyle böyle. Aha gitti. Gitti mi? Ay gitmedi. Biraz daha geri yapalım. Evet geldim yine. Kese kese bittik işte. Böyle. Böyle. Şu var ya bak böyle yapacaksın. Böyle şlaks diye böyle çekeceksin. Böyle üzerinden geçecek. Ve ölü yarpak gidecek. Salak oyuncu. Diyelim. Ya uzun oldu video. Keseceğim buraları bazı yer. Oo bak güzel çizdim bak. Atamazsan Ronaldo sen ananı arvadın. Anasını arvadın üst direğe neydi? Ölü yarpak taktiği güzel. Ee, elli altmış faiz yani atarsın golü. Atamazsan da ben ne bileyim yani. Oyuncu değilsin. Bak kalecinin eline atıyor ya. Bak o yüzden buradan atmıyorum. Ölü yarpak diye ayağa atıyor. Salak oyuncu. Salak Ronaldo. Öyle biraz daha yapalım. İnşallah ölü yarpak gider. Amin. Ya oğlum çok yavaş atıyor böyle ya. Doğru düzgün e, Scholes muydu? Neydi lan o? Manchester'da oynayan ondan olsaydı doksan dokuz atıyor. Güzel oynuyor. Bak ayağına bak, ayağına, ayağına var ya. Oy güzel attı. İşte öyle atacaksınız. Donnarumma var burada kapıda. Heh geldim. Ee, bakalım Donnarumma'ya uzaktan böyle şlaks diye gol atabilecek miyiz? Güzel gitti inşallah. Gol onasını ya. İçi, içeri de direkten döndü ya. Oo. Biraz daha uzaktan atacağız. Donnarumma sınırları zorluyor. Ronaldo sen de bir at yani. Bu kadar ismin var. Gider mi? Oy oğlum nasıl gitmedi? Biraz daha yana atalım. Bakalım. Azıcık da denesem gider. Hop. Güzel güzel güzel. Güzel çizdim. İnşallah gider. Adamın ayağını attım ya. Elini attım ayağını niye? <laughs> O mal mıyım lan ben? <laughs> Salak. Şımarma. Ee, böyle çekelim bir. Tak. Güzel çizdim acaba. Anasını arvadını tutma tutma. Salak ya. Mal mısın çocuğum? Bir videomuzu çekim, çektirtmedi ya. Bakalım. Attım. Şlaks. Ya doksanlığın direğinden tuttu ya. Sileme. İşte bu videonun ismi de olacak ki Ronaldo ile serbest vuruş. Güzel mi çizdim acaba? Keşke eline değip e, diğer tarafa gitseydi.
Bir daha deneyeceğiz. Yavaş, sakiniz. Böyle çizeceğiz. Hop. Ya olmadı olmadı. Keşke öyle deyip de şey olsa da öyle bir karakter değil çünkü yetmiş beş vuruyor. Oyun neden bu kadar düşük yaptığını bilmiyorum yani. Normalde Ronaldo güzel atıyor yani. Bilenler bilir. Bak normalde doksan dokuz atan bir adam öyle çizsem doksan dokuz gol olur bak. Gol. Gol. Böyle yapak deneyelim. İnşallah öyle yapak gider. Bak görüyor musun? Ee, ayağı zayıf diye. Ayağı zayıf diye. Yani zayıf atıyor diye. Böyle düşük olduğu için. Ya salak doksanlığı atsana doksanlığı. Sağ, sağ taraftaki. Oo bak güzel çizdim. Bunu da atamazsan Ronaldo seni var ya. Anasını arvadını nasıl ya? Nasıl? Biraz daha sağ atsana. Bir deneyeceğim ya. Bana o ayağıyla atacağım ben golü ya. Böyle çizelim. Güzel çizim. İnşallah gider. O ay senin ayağını var ya. O ayağıyla atma. Diğer ayağınla at. Diğer diğer. Yani öğrettim iki tane şey. İnşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İnşallah. O güzel çizdim. Görüşürüz diyecektim. Anasını arvadını ya. Tamam hadi görüşürüz. Like atın, abone olun ya.